Herkese merhaba. Analizimize başlamadan önce hemen hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için gerçekten çok değerli.
Evet, bu sayede daha fazla analizi masaya yatırabiliyor.
Bugün Sönmez Filament, yani borsadaki adıyla sonme hissesini konuşacağız. Elimdeki verilere göre Kasım başında 100 lira seviyelerinden bir anda fırlayıp 170 lirayı gören, adeta bir roket gibi yükselen bir hisseden bahsediyor.
Tam bir roket, evet. Ama o sert yükselişin ardından aynı hızda da bir kar satışı geldi.
Aynen öyle. Ve şimdi 148 lira seviyesindeyiz. Peki sorumuz şu: parti bitti mi yoksa bu sadece bir dinlenme molası mı?
İşte bu milyon dolarlık soru.
Bence öncelikle şunu belirtmek lazım. Bu kadar sert bir yükseliş sonrası düzeltme gelmesi çok doğal.
Kesinlikle hiçbir şey sonsuza kadar dimdik çıkmaz, değil mi? Biraz mola vermesi lazım.
Tabii ki. Ama işin en ilginç kısmı bence teknik göstergelerdi. Fiyat düşmesine rağmen göreceli güç endeksi yani RSI hala 55 seviyesinde.
Yani 50'nin üzerinde.
Evet, 50'nin üzerinde. Bu da bize aslında ben daha ölmedim, sadece nefes alıyorum diyor. Hala boğa piyasası bölgesindeyiz teknik olarak.
O momentumun devam ettiğine dair bir sinyal, doğru.
Hatta grafiğe şöyle bir bakınca bu bir bayrak formasyonu hazırlığı olabilir. Yani o dik çıkış direkt, bu yatay düşüşte bayrağın kendisi.
Yani enerji toplayıp tekrar fırlamak için bir hazırlık mı diyorsun?
Olabilir, neden olmasın. Eğer 150 lira üzerinde hacimli bir kapanış görürsek bence bu formasyon teyitlenir ve o roket yeniden ateşlenebilir.
O iyimserlik güzel ama madalyanın bir de diğer yüzü var.
Dinliyorum.
Kar satışının ne kadar sert geldiğini gözden kaçırmayalım. Bu tepede ciddi bir satıcı olduğunu gösteriyor.
Bu arada analiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizin görüşleriniz neler merak ediyoruz.
Evet, şimdi CCI göstergesine bakalım. O da pozitif bölgede ama 100 seviyesindeki zirvesinden epey geri çekilmiş durumda. Yani momentumda bir zayıflama olduğu çok açık.
Evet, o da bir gerçek.
Burada asıl dikkat etmemiz gereken yer bence 140 lira seviyesi. O destek kırılırsa düşüş fena halde derinleşebilir. Orası kırmızı çizgi.
Anlıyorum.
Ayrıca bu tür hisselerde sadece grafiğe bakmak yetmez. Bu yükselişin arkasındaki hikaye neydi? Hangi kurumlar aldı? Kimler sattı? Yani temel analizden çok takas analizi konuşur.
Doğru.
BIST 100 genel olarak satıcılıyken bu hisse kendi başına dans ediyor, bu da riskin yüksek olduğunu gösteriyor aslında.
Peki, o zaman bir özetleyelim. Elimizdeki verilere göre RSI umut veriyor ve bir formasyon ihtimali masada.
Evet.
Ama diğer yanda 140 lira seviyesi de kılıcın keskin tarafı gibi duruyor.
Kesinlikle. Tam bir yüksek risk, yüksek potansiyelli kazanç durumu.
Elbette burada konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, sadece kaynaklardaki verilerin bir yorumudur. Bunu da tekrar belirtelim.
Aynen öyle. Bu sadece verilerin bize anlattığı iki farklı senaryo.
Bu tarz derinlemesine analizlerin devamı için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Destekleriniz önemli.
Ve gitmeden önce sana şöyle bir soru bırakalım. Peki sizce böyle spekülatif bir harekette bir sonraki yönü belirleyecek olan şey formasyonun gücü mü olur yoksa piyasanın genel havası mı? Bir sonraki analizde görüşmek üzere.